Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Dersimizde alıştırma, mastar binayı hey ile ilgili alıştırmalar yapacağız. Hepinize başarılar diliyorum. Ee, alıştırmalarımıza bakıyoruz. Aşağıdaki cümleleri Türkçe'ye çevirerek içlerinde geçen hey isimlerini tespit ediniz demiş. Hemen yapalım arkadaşlar. Tabi hey'e mastarının fi'leten ya da fi'letün şeklinde olduğunu biliyoruz. Fi'leten bir kez daha hatırlatalım arkadaşlar. Mef'ulü mutlak olarak fi'leten, fi'letün isim olarak da kullanılır. Onu söyleyelim. Yani sonundaki harekelerin fi'leten ya da tün olduğuna e, irapsal durumuyla alakalı. Buna çok e, kalıp itibariyle bunun çok bir önemi yok. Onu söyleyelim. Şimdi işaretleyicimizi açtık ve devam ediyoruz. Nazara baktı ileyye bana el hasmu. Bu hasım düşman da demek arkadaşlar ama rakip diyelim buraya. Rakip bana baktı. Nasıl baktı? Nizratel adubi, düşmanın bakışı gibi ya da düşman gibi baktı diyelim. Şimdi burada nizratün kelimesi bakın ya da nizrate bir mastar binay hey'dir arkadaşlar gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Aşe yaşadı Resulullah, Allah Resulü yani Peygamber Efendimiz nasıl yaşadı? İşetel mesakin, miskinler gibi yani fakirler gibi, yoksullar gibi yaşadı diyoruz arkadaşlar. Bakın burada işete ifadesi bir mastar binay heydir ya da ismi heydir diyoruz ve mef'ulü mutlaktır. Bunlar mef'ulü mutlak olarak kullandıklarında, kullanıldıklarında kendilerinden sonra bir önceki dersimizde e, muzafın ileyh alırlar demiş idik. Evet, devam edelim. Kâle Resulullah, Allah Resulü şöyle buyurdu. İzâ kateltum, öldürdüğünüz zaman fe ahsinu el kıtlete, öldürmeyi iyi yapınız. Bakın kıtletün kelimesi mastar binay heydir. Burada bir mef'ulün bih olarak kullanılmıştır. İzâ zebahtum, boğazladığınızda fe ahsinu ezzibhate, boğazlamayı da iyi yapın. Yani hayvanı kestiğinizde düzgün kesiniz gibi anlayabiliriz. Tabi hadisimizin efendim yorumlarıdır, şerhleridir. Bunlara bakılabilir arkadaşlar. Bakın burada zibha bir mastar binayı heydir arkadaşlar ya da ismi heydir. Vel yurih ahadüküm zebihatehu, sizden biriniz hayvanını rahatlatsın. Zebiha burada boğazlanan hayvan anlamındadır arkadaşlar. Vel yahidde şefretehu, ve de ne yapsın? Bıçağını bilesin anlamındadır arkadaşlar. Şimdi burada yine zibha e, efendim zibha mastar binay heydir ya da ismi heydir. Kıtle ismi heydir. Gördüğünüz gibi.
Devam edelim. Tesünnü ba'de secdeti saniyeti fir rek'atil ula cilsetül istirahati. Bakın tesünnü sünnettir. Nedir sünnet? Ba'de secdeti saniyeti. İkinci secdeden sonra fir rek'atil ula birinci rekatta ikinci secdeden sonra sünnettir. Nedir? Cilsetül istirahat, istirahat oturuşu e, sünnettir. Tabi bu bir efendim hadistir arkadaşlar. Burada şunu yaparız. Bu hadisler ne anlatılıyor? Yine hadislerden bakılabilir. Biz sadece okuyup anlam verip geçiyoruz. Efendim burada cilse bakın mastar binay heydir ya da ismi heydir diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Ceddi, ceddi ne diyelim? Dedem diyebiliriz buraya. Bati'ul mişyeti fit tariki. Yolda yavaş yürür anlamındadır cümlemiş. Bakın bati'ul mişye yürümesi yavaştır. Fit tarik yolda. Şurada mişye kelimesini gördünüz mü arkadaşlar? Bu mastar binay hey ya da ismi heydir. Gördüğünüz gibi ve burada muzafın ileyh olarak kullanılmıştır. Neyin muzafıdır? Burada bati kelimesinin muzafın ileyhidir. Bakınız. Evet, hadel veledu bu çocuk yemşi yürür mişyete ebihi babası gibi yürüyor. Bakın burada mişyete bir mastar binayı heydir ya da ismi heydir ve mef'ulü mutlak olarak kullanılmıştır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ne demiş? Aşağıdaki metni Türkçe'ye çevirerek içinde yer alan ismi merre ve ismi hey'eleri tespit ediniz. Bakalım. Gördüğümüz zaman ismi merre ya da ismi hey'eleri söyleyelim. Hemen e, hatta şöyle biraz yapalım ve işaretleyicimizi de açalım. Evet, başlıyoruz. Et-ta'amu şehiyyü. Et-taham, eşşehiyyi lezzetli bir yemek demek arkadaşlar. Ya da nefis, enfes, harika gibi anlamlara gelir. Uttu ben döndüm, ila menzili evime döndüm. Fevecettu taame şehiyyen yemeği lezzetli buldum. Ya da yemeğin lezzetli olduğunu fark ettim, anladım anlamına da gelir. Feekeltu bunun üzerine yedim, minhu ondan yedim. Nasıl ikleteşşerihi böyle aç gözlü gibi yedim. Aç gözlü bir kimsenin yiyişi gibi yedim diyelim. Bakın burada iklete nedir arkadaşlar? Fi'letündür ve mastar binayı heydir ya da ismi heydir arkadaşlar. Öyle söyleyelim. Ee, ve mele'tü doldurdum. Efendim batni karnımı doldurdum. Buna biz karnımı doyurdum diyelim arkadaşlar. Ve, ve ba'da kalilin biraz sonra şa'artu ben hissettim. Bir elemi şedidin. Şiddetli bir ağrı hissettim. Fi badni karnımda. Ve meşeytu bunun üzerine gittim.
İlâ gurfetin nevmi, yatak odasına gittim. Mişyete zahil, böyle zahil, tembel, ağır hareket eden kimse anlamındadır arkadaşlar. Yani tembelce, uyuşuk bir yürüyüşle gittim diyoruz. Burada mişye yine nedir arkadaşlar? Bir mastar ya da ismi heydir. Bakın buraya bakalım. Ve sarahtu, bağırdım. Sarhaten, bir defa bağırdım. Semi'aha, onu duydu. Validi, babam. Babamın duyacağı şekilde bir defa e, bağırdım diyelim. Bu sarah, e, şey, sarhatan okudum arkadaşlar. E, sarhatan. Bakın burada ismer olarak okudum. E, sırhaten olsaydı bir tür bağırdım falan olurdu ama genelde mef'ulü mutlakta e, ismi heyler mef'ulü mutlak kendisinden sonra bir ne alıyordu arkadaşlar? Efendim muzafın ileyh alıyordu ama burada öyle gelmemiş. Ben sarhaten okudum. Mastar binay merre. Bir defa bağırdım. Babam onu duydu. Yani babamın duyacağı şekilde bir defa bağırdım dedim. Sonra sonra da uğmiye aleyye, ben bayıldım. İğma eten, bir şekilde bayıldım. Bunu öyle okuyalım arkadaşlar. İğma eten. Burada yine ismi hey olarak bunu ifade edelim. Tabi burada agma, yugmi, igma, igma eten mastar binayı efendim merrede olabilir. Ee, bir defa bayıldım mı desek acaba daha güzel olur. Yoksa bir tür bayıldım, bir şekilde bayıldım mı desek. İkisi de mümkündür arkadaşlar. Onu söyleyelim. İki yoruma da açıktır. Devam edelim. Talebe, validi, e, tabibe, fevran. Şimdi burada talebe istedi anlamına gelir ama burada çağırdı diyelim. İstemek, çağırmak. Çağırdı validi, babam, e, tabibe, doktoru, fevran hemen doktoru çağırdı. Fe e, şahhase et tabibu eddâe. Şahhase teşhis etti. Kim? Et tabib doktor ne eddâe. Hastalığı teşhis etti ve ketebe yazdı li bana eddeva ilaç. Doktor bana ilaç yazdı. Velemma adet ileyye, ben kendime geldiğimde demek. Ayıldığımda demek. Evet. As-sıhhatü. Ha, arkadaşlar bunu efendim ileyye bir şekilde bir daha düzeltelim. Şurada sıhhayı fail olarak görelim. Sağlığım bana geldiğinde, yani sağlığım yerine geldiğinde ahattu, ben başladım amele bi kavli Rasul. Allah Resulü'nün şu sözüyle amel etmeye başladım diyebiliriz. Ya da şu sözünü uygulamaya başladım diyebiliriz arkadaşlar. Neymiş Peygamber Efendimizin sözü?
Nahnu biz kavmin bir kavimiz. La nekülü yemeyiz hatta necu'a. Acıkıncaya kadar yemeyen bir kavmiz. Ve izâ ekelna biz yediğimizde de la neşbe'u doymayız. Yediğimizde de doymayız. Yani doyacak kadar da yemeyiz demek istiyor arkadaşlar. Acıkıncaya kadar yemeyiz. E, mefhum olarak söyleyelim. Yediğimizde de doymayız. Doyacak kadar yemeyiz. O şekilde ifade edelim. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, aşe yaşadı demek. İşeten burada bu ismi heyesi işeten olur. Bu da yaşayış anlamına gelir ya da bir tür yaşayış diyebiliriz. Rahale yolculuk yaptı. Rihletün ya da rihleten bir tür yolculuk ya da yolculuk diyoruz. Feriha sevindi, firhaten efendim bir tür sevinme, sevinç anlamındadır. Kaade oturdu, gı'deten bir tür oturuş diyelim buna. Hata arkadaşlar adım attı, ilerledi. Hıdveten bir tür adım, adım atma, ilerleme, ilerleyiş diyebiliyoruz. Vakafe durdu, vikfeten bir tür durma, duruş anlamına gelir bu da. Katele öldürdü, kıtleten bir tür öldürme e, anlamındadır. Nazara baktı, nizraten bir tür bakış diyelim. Buraya da libse giydi, libseten bir tür giyme, giyinme diyebiliyoruz arkadaşlar. Bakın bunların hepsini biz fi'letün vezninde yaptık. Unutmayınız arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, dersimizi burada noktalıyoruz. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki dersimizde ismi tasgir olacak. Malumunuz bu kitabımızı sırayla yapıyoruz. Yani sayfa sırasına uygun olarak bu dersim kitabımızı kayda alıyoruz arkadaşlar. Hepinize tekrar başarılar diliyorum.